Şimdi TimePickerDialog bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi Time Picker'ı gördük. Bir de diyalog nesnesinde mesela bir tane seçim yapıp yaptığımız seçimi text view'a nasıl basarız onu görelim. Hemen şurada tekrar geliyorum. Btn time nokta set on click listener new on click listener. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Butona bastığımız zaman TimePickerDialog nesnesinin gözükmesini isteyelim. Zaten bu alttakiler TimePicker ile alakalıydı. Onlara hiç ilişmiyorum artık. Hemen geliyorum burada bakın TimePickerDialog. İsmine TimePickerDialog diyorum. Eşittir new TimePickerDialog. Bunun da arkadaşlar iki tane kullanımı var. Yine bir tanesi on time set listener'la, yani zaman setlendiğinde yapılacak olayların bulunduğu. Bir tanesi de ona ek olarak arkadaşlar temanın değiştiği. Yani hep aynı temayı kullanmak zorunda değiliz. İkincisi de temanın değiştiği. Onu da deneriz. Önce birinciyi bir deneyelim. Ne yapıyoruz? Başlangıçta context'imizi giriyoruz. Context'imiz vardı zaten. Yok muydu burada context? Pardon. Diğer uygulamada vardı herhalde. Hemen geliyorum buraya context. Enteresan bir şey oldu. Context eşittir this dedim arkadaşlar. Birinci parametrem context. İkincisi new boşluk dedim on time set listener. Yani zaman set edildiğinde dinlenecek olaylar. Burada zaman set edildiğinde ne yapacaksak onu yapacağız arkadaşlar. Bakın geliyorum hemen şuraya. Virgülü koyuyorum. Bundan sonraki neydi? Yıl değerimizdi. Yıl değerimizdi. Yıl içinde aslında başlangıçta mevcut değeri girmemiz lazım. Yani şuraya ben şu kısmı alayım. Şu kısmı alayım. Başlangıçta mevcut yıl değerimiz gözüksün diye aldım. Üst tarafa veya hemen bu tarafa kopyalayıp yapıştırayım arkadaşlar. Şöyle geldim. Ya başlangıçta set edecek değerlerimi ayarlamam lazım. Ne verelim? Yıl dedim, özür dilerim. Şey olacaktı, saat olacaktı. Saat diyorum. Virgül. İkincisi ne? Dakika. Daha sonra arkadaşlar bir değerimiz daha var. Bu da 24 saatlik zaman dilimi mi ya da 12 saatlik zaman dilimi mi kullanacağımıza karar veriyor. Bunu true olarak geçiyoruz ve 24 saatlik zaman dilimini seçiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde TimePicker diyalogumuzu oluşturduk. Burada da ne yapacaktık? İlk başta ne dedim ben size? Diyalogtan yapılan seçimin Seçimin text view'a basılması. Bunu yapacağız. Bu şu diyalogtan yapılan tercihimiz şu arkadaşlar. Hour of day ve minute. Bu da dediğim gibi başlangıçta ekrana gelecek olan saat ve dakikamız. Onu da mevcut saat ve dakikamız neyse onu aldık. Buna gelip de mesela istediğimiz bir saati verebiliriz veya başka bir yerden aldığımız değeri de atabiliriz. Hemen buraya geldim. Neydi? Txt time'dı. Set text. Önce ne gösterecek? Saat gösterecek değil mi arkadaşlar? Saat artı 2 nokta üst üste artı minute. Dakika. Hemen bir çalıştırayım. Ne zaman olacak? Butona tıkladığımızda başlangıçta bu değer gözükecek. Şu an çalışmaz arkadaşlar. Neden çalışmaz? TimePickerDialog nokta show demedik. Öncesinde bir de set title'da ekleyelim arkadaşlar. Set title ne olsun? Saat seçiniz. Saat seçiniz. Sonra TimePickerDialog nokta show diyorum. Bununla ekranda gösteriliyor. Bakın bu kod çalışmadan arkadaşlar pasif görünüyordu. Tekrar geri geldim. Çalıştı. Şu an ekranda gözükecek. Ekrana geldi herhalde. Yok, gelmemiş. Bir daha deneyelim. Geldi. Şimdi saat değiştir butonuna bastığımda bakın arkadaşlar, TimePickerDialog nesnesi karşıma çıktı. Güzel. Ekranda görünüyor show'la. Saat seçiniz yazıyor en başında. Şu anda 11.13 arkadaşlar saat. O yüzden saatimiz bu şekilde yazıyor ve true yazdığımız için de 24 saatlik formatı kullanıyor. False yazsaydık 11 saat 12 saatlik formatı kullanacaktı. Onu da deneriz. Ne yapacağım? Bakın burada zamanı değiştirdim. Kaç yaptım? Saati 9.25 yaptım. Tamam butonuna bastığım zaman arkadaşlar bakın txt time.setText, yani buradaki text view'de saat 2 nokta üst üste dakika şeklinde saatimi gösterdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne var? İptal ve tamam butonları var. İstersek bu butonların adını da değiştirebiliyoruz. Hemen geliyorum, bakın show'un bir üzerindeyim. TimePickerDialog nokta set buton ne olacak arkadaşlar? Bir tane pozitif olacak. Buton pozitif. Virgül diyorum. Burada butonumuzun ismi ayarla. Ayarla. Virgül. Dediğim gibi arkadaşlar burada on click listener kullanılabilir. Aynı şeydeki DatePickerDialog'da olduğu gibi veya işte burada hemen gelip TimePickerDialog'da kullanabiliriz. İki şekilde kullanım var. Ben herhangi bir iş yaptırmayacağım burada. O yüzden sadece ne yapıyorum? İsimlerini değiştiriyorum. Buton pozitifte böyle olsun. Buton negatifte de arkadaşlar ayarlaya buna da çıkış yazalım. Ekranda gösteriyorum bu şekilde. Herhangi bir iş yaptıracaksam ne yapacağım? Burada new yazıp aynen öyle.
Arkadaşlar bakın, saat değiştir butonuna tıkladım. Çıkış ve ayarla. Çıkışa bastığın zaman herhangi bir şey yok. Ayarla yani iptal anlamına geliyor. Burada saati ayarladım. Kaç? 16.40. Ayarla dediğimde arkadaşlar 16.40 değeri basılıyor. Gördüğünüz gibi ne yaptım sadece? İsimlerini değiştirdim. Yapılan işi değiştirmedim. Yapılan iş burada. Eğer yapılan işi değiştirmek istersem ayarla butonuna bastığımda başka bir şey yap dersem burada new anahtar kelimesini kullanmam gerekiyor. Tamam, o zaman hemen bu true'yken bir daha şey alalım da baştan sona olsun. Son olarak bu true'yu false yapıyorum arkadaşlar. İçinde 12 saatlik dilimi kullanacak. Bakın geldi. Saati değiştir dediğimde bakın 12 saatlik zaman dilimi geldi gördüğünüz gibi. Buradan da seçtiğimde seçilen değeri buraya basıyor.